Bir bardak un, bir tane yumurta, bir kaşık şeker, yüz gram da buzdolabından yeni aldığım soğuk tereyağını içerisine doğruyorum. Bunun soğuk olması önemli. Tarifin ayrıntısı burada. Yoğurma kabında değil, blenderda yapıyoruz. Blenderdan geçireceğiz hamuru. Bir çimdik de tuz atacağım. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi bunu karıştırma kabına alacağım. İçerisinde bir bardak un var. Şimdi ben bunu karıştırma kabına aldım. Yarım bardak daha un yanımda. Yavaş yavaş ekleyerek hamurun kıvamını ayarlayacağım. Yarım bardağı genellikle alıyor içerisine. Hamurum tamam. Yarım bardak unu da aldı içine tamamını. Şimdi hazır. Şimdi bunu buzdolabında bir yarım saat bekleteceğim hamurumu. Poşete koydum. Dinlendireceğim. Şimdi elmaların üzerine limon sıkacağım ama ondan öncesinde azıcık bir limon kabuğu da rendelemek istiyorum.
Yeterli. Limon da sıkalım. Limon sıkıyorum biraz üzerine.
Yok parmağımın değil.
Bu hem kararmaması için elmalarımızın hem de hafif limonlu bir tadı olacak. Limon kabuğu da koydum. Şimdi içerisine bir kaşık nişasta koyacağım. Bir kaşık.
Şuradan vereydik tabii.
Tamam. Dört kaşık da şeker ilave edeceğim. Bir, iki,
Ne oldu kız? Çiçek mi?
üç, dört.
Kim o?
Anne.
Anne mi?
Bir tatlı kaşığı kadar da tarçın koyuyorum. Biliyorsunuz elma ile tarçın her zaman çok güzel bir uyum sergiler. Şimdi bunu böyle bir iyice harmanlayalım. Hatta ben bunu elimle yapmak istiyorum. Çünkü iyice yemesini istiyorum.
Hatta bu harmandalı açalım oradan.
Tamamen hepsinin yediğinden emin olalım. Vallahi için şu anki kokusunu duysanız limon, tarçın ve elmanın mükemmel bir kokusu var şu anda. Tamam. Şimdi dolapta yarım saattir beklettiğim hamurumu aldım. Şuraya hafif un serptim kağıdın içerisine, üstüne hamurumu yerleştirdim. Üzerine bir kağıt daha serip açmaya başlayacağım. Böyle çok daha kolay oluyor. Onu alsam olur mu ben?
Kırk.
Şuraya bir birini tutturayım.
Kırk.
Şuraya bir tutar mısın İbo?
Kırk.
Tamam. Şimdi harika oluyor. Tamam.
Yani mük oldu Ömer.
Marvel sevenler bilir. Büyüyü bana ver. Küçüğü sen al dedi babam anneme.
O ne yani?
Yani ben Thor oluyorum.
Sen de Kaptan Amerika oluyorsun anne.
Yandan çıkarsa kaptan.
Hangi filmiydi o? Endgame.
Evet.
Unuttun mu? O diyor ya büyüğü bana ver küçüğü sen al diyor. Babam da büyük oklavayı aldı küçüğü anneme verdi.
Ömer de oradaki
Daffy Duck.
Hayır. Spider Boy. Spider-Man olamadı daha boy.
Ben neyim?
Ha?
Ben?
Sen mi?
Hulk.
Bence gayet iyi oldu şu anda.
Sen kimsin biliyor musun? Sen Iron değil mi?
Hamurumu şöyle göstersem. Heh, güzel oldu. Şimdi üstündeki kağıdı kaldıracağım.
Ant-Man.
Buradaki Marvel muhabbetinden.
Doktor Strange.
Evet, şimdi elmalarımı dizmeye başlayacağım.
Evet.
Şimdi isterseniz karışık dizin, isterseniz ben görünmüyor. Şöyle ben düzenli bir şekilde dizeceğim. İstersen gene hızlı çekim mi yapsak İbo? Ha? Hızlı çekim alsana bunu. Evet, katlayarak. Üzerine yumurta sarısı. Biraz da ben şöyle file badem de dökmek istiyorum içerisine. Üzerine daha doğrusu. Tamam.
Şimdi keselim bakalım. Galetimiz nasıl oldu? Vallahi enfes görünüyor ama kokusu.